Şey yapma, kayarken atlıyoruz, tamam mı? Benimki bitmek üzere.
Ay ay.
Kayarken atlıyoruz, tamam mı? Böyle kayarken hop. Kayarken hop.
Şuradaki yanlışımı unuttum. Önemli değil.
Aferin, çok iyi aldın. Hadi koş. Ona dikkat et.
Kolay.
Oğlum en zor yeri yaptın, en kolay yerde öldün yani ha. Hadi bırakma bırakma, vazgeçmek yok. Vazgeçmek yok. Zor gelen yer varsa ben yardım ederim sana, tamam mı?
Kolay.
Dur orayı ben yapayım o zaman, sen biraz zorlanıyorsun.
Şurayı ben yapabilirim, şurayı sen yap.
Tamam, şimdi kendiminkine götürüyorum. Sen kapıya gidebilirsin oğlum. Kapıya gidebilirsin.
Aa.